Kız ve Raziye ile beraber yaşarken o sabah hiçbir şey olmadıysa niye bu kendi kızlarınızı ve Raziye'yi bırakıp evden kaçtınız? Soru bu. Bir tane karınız var evde. Üç tane de kendi kızınız var. Bir de Emine var, dört. Niye kaçtınız? Hiçbir şey olmadıysa.
Burada bak şimdi burada ben ben çarşıdaydım.
Ha.
Ben çarşıdan eve geldim. Raziye nerede dedim, ananız nerede dedim. Çocuğu aldı gitti dediler.
Tamam. Gelecek akşama. Otursaydın sen de bekleseydin gene akşama gelmesi.
Babasının evine götürmüş, çocuğu götürmüş yani.
Tamam götürsün, git sen de al o zaman
He.
Adana'dan çıkıyorsunuz ya o
çocuğunu.
He.
sabah.
He.
Allah belanı versin.
Siz Adana'dan çıkıyorsunuz ya o sabah.
Evet.
İskenderun'a gidiyorsunuz değil mi? Kızlarınızı bırakacağınız amca hangi şehirde yaşıyor?
Kadirli'de.
Kadirli'de. Tam da yolunuzun üstünde.
Osmaniye'de.
Siz geçerken Adana'dan çıkıp Osmaniye'ye uğrayıp çocukları amcasına bırakıp oradan gidip İskenderun'a iş arayabilirsiniz.
İşte o yanlış yaptık biz yani çocuklara.
Ama bir iş arama gibi durmuyor.
Tamam da Raziye Hanım'ı niye bıraktın? Bu senin orada beraber yaşadığın kadın değil miydi? Niye bıraktın iki aylık sevgilini?
Ben çocuk babası gelirse çocuğu vereceğim dedim.
Ee,
Benim vereceğimden emin olunca ben evde yokken kaçmış, o çocuğu almış gitmiş.
tamam kaçmış. Sen de bir aramadın mı sonra?
Ben o haberi babasına verecektim beni.
E tamam bir arasaydın sonra her evden karısı kaçan İskenderun'a mı gidiyor?
Ya inanla
Bir karım nerede diye baksaydın. Niye bakmadı?
İskenderun'a değil arkadaş, İskender'in olayı hikaye. Almış babasının evine gitmiş ya.
Hı.
Sen niye kaçtın? Sen kaçtıktan sonra Mustafa senin eşyalarını niye taşıdı?
Ya babası, babası sizi İskenderun'da peşine düşüyor. Aile İskenderun'da.
Ne diyor?
Ya tekrar soru. Eşyalarınızı niye, eşyalarını niye taşıdılar senin? Mustafa o eşyaları, o evi niye boşalttı? Tesbih makinesini niye aldı diyor Emine'nin amcası.
O evi o, o evi sen dağıtmadın da Mustafa niye taşıdı? Mustafa o e- e- evdeki eşyaları niye götürdü? Sen olsaydın sen de o evi dağıtırdın.
Müge Hanım, ben konuşabilir miyim? Bu Ercan'la konuşabilir miyim ben?
Buyur.
Çıkmadan önce bir konuşma yapmıştı ben. Onu, onu söylesin Ercan.
Buyurun.
Tesbih makinesinin odasında bir konuşma yapmıştın. Bana bir valiz göstermiştin. Orada konuşmuştuk, söylesene. O makinede ne yaptın anlatsana.
Bu kim?
Ortanca kızınız.
En sevdiğin kızın. Söylesene.